Herkese merhaba. Zurnanın zırt dediği yere galiba geldik. Kıyafetten de anlayabileceğiniz üzere konu ciddi. Bu sabaha enteresan bir savaş haberiyle uyandık. Filistin, İsrail topraklarına bir taarruzda bulundu, bir saldırıda bulundu ve iş biraz daha dallanarak ilerliyor. Buna ilişkin konuşacağız. Tesadüf olmayan, bence tarihi itibariyle, yapılışı itibariyle çok anlamlı ve eğer bu şekilde ilerlerse konumuzu uzun süre çok meşgul edecek büyük bir savaşla karşı karşıya kalabiliriz. Oldukça hoş geldin.
Sen de hoş geldin.
Ne demek istiyorsun sabah aldığın haberle? Ne hissettin, ne duydun?
Yani biraz senden korktum.
Neden?
Yani Ekim aylarında bir şeyler olabilir. Acaba dedim o olaylar bu olaylar mı?
Şimdi herkesin kafasındaki soru işareti o. Bana cep telefonuma da mesajlar gelmeye başladı. Abi sen bunu mu öngördün diye. Ekim'in ortası gibi diye bahsettiğimiz şey için. Ee, bu niye şaşırttı seni? Ya da niye korkuttu?
Bir de bir de neden cumartesi günü diye düşündüm. Sonra sen zaten video konusunu söyledin.
Evet. Başlıkta da gördüğünüz gibi Yom Kippur, ikinci Yom Kippur Savaşı mı başladı ya da o hep beklenilen Armageddon Savaşı başlıyor mu acaba'ya gidebilecek bir konu. Şimdi biraz tarihe dönüp bakmamız lazım öncelikle bugünkü hareketi tam olarak yorumlamadan önce. bin dokuz yüz yetmiş üçte Yom Kippur Savaşı adı altında altı Ekim bin dokuz yüz yetmiş üçte başlayan bir Arap-İsrail Savaşı var. Bugün ayın kaçı?
Yedisi.
yedi Ekim mi? Tesadüflere inanır mısın?
Ee, hayır.
Tevafuklara inanır mısın?
Tevafuklara inanıyorum.
Ee, ilginç değil mi? bin dokuz yüz yetmiş üçte böyle bir savaş var. Savaş Arap devletleriyle, aslında Arap devletlerinin neredeyse tamamı, Arabistan Yarımadası'ndaki bulunan devletlerin neredeyse tamamı, ee, ama Mısır ve Suriye önderliğinde, arka tarafta da Rusya ve diğer komünizm ülkelerinin, komünizmin temsil ettiği ülkelerin desteklediği Arap ve Amerika'nın desteklediği İsrail arasında yaklaşık işte bir aya yakın süren ve İsrail'in zaferiyle sonuçlanan bir Yom Kippur Savaşı vardı. Yom Kippur ne? Yom Kippur İsraillerin, Yahudilerin bir bayramı. Ee, Eylül ve Ekim aylarına denk geliyor bildiğim kadarıyla her sene değişken olarak. Bu sene bayram içerisinde değiliz. Eylül ayındaydı, yirmi dört yirmi beş Eylül gibi idi. E, fakat bu sabahki Filistin harekatı Harekat mı diyeyim, savaş mı diyeyim, saldırı mı diyeyim? Her ne diyecekseniz. O daha önceki savaşın başladığı tarih itibariyle, aynı gece itibariyle başlatıldı. Ve bunun tesadüf olmasına ben pek ihtimal vermiyorum. Siz de vermeyeceksinizdir muhtemelen. Üzerinde konuşmamız gereken hikaye bambaşka. O bahsettiğim olay mıdır? Henüz budur. Evet gerçekleşmiştir demiyorum ama yeni dünya düzenine başladığımızın bir işaretidir bu. Çünkü e, çok büyük anlamlar taşıyabilecek bir savaş. Eğer e, birazdan tartışacaklarımızı, konuşacaklarımızı e, duyduğunuzda herhalde aklınızda bir şeyler oluşturacaktır. Ben şunu soracağım abi sana. Mossad, <clears throat> İsrail Haber Alma Gizli Servisi. E, biz onun çok kudretli olduğunu düşünüyoruz değil mi? Ve işte Filistin halkı üzerinde çok etkili olduğunu, yaptıkları her şeyi gördüğü, hareketi bildiği, İsrail'in bu konuda çok organize olduğunu biliyoruz. Peki böyle bir saldırı ki saldırı çok etkin şekilde beş bin tane füzeden bahsediliyor, paraşütlerle indirilen Filistin askerlerinden bahsediliyor, esir alınan askerlerden görüntüleri var, e, subaylardan bahsediliyor, yönetim kadrosundan bahsediliyor, ayrıca işte sivil halktan da bahsediliyor. Böyle bir hareketi ya da harekatı Mossad'ın haberi olmadan gerçekleştirdiler mi? Burada soruyu şöyle sormak lazım. Yani sorunun iki tane cevabı var. Bir, Mossad'ın haberi yoktu, tamamen sürpriz. İki, Mossad'ın haberi vardı, tamamen kontrollü. İki durumda, her ne olursa olsun iki durumda birbirinden tehlikeli ve birbirinden karmaşık sonuçlar yaratıyor. Keza Filistin bu hareketi Mossad'ın haberi olmadan gerçekleştirebilmişse, bu sence tek başına Filistin'in hani senelerce İsrail'le mücadele ederken el yapımı Molotov kokteylleriyle ya da el yapımı füzelerle mücadele etmeye çalışan Filistin'in tek başına e, yapabileceği bir organizasyon mudur?
Çünkü muhakkak destekleyen ya da e, silahlı olsun, maddi olsun muhakkak destekleyen başka şeyler vardır.
Peki öncekine dönüp, dönüp bakarsak e, destekleyenler kimler olabilir? Bunları hep beyin jimnastiği olarak aslında bu soruları kendi kendinize de sorun diye ben Oldrich'e soruyorum. E, siz de lütfen bu soruların cevabını kendi zihniniz içerisinde arayın. Bir yere oturtmaya çalışın.
En temelinde Müslüman ülkeler vardır. Din kardeşliğinden dolayı Araplar olabilir.
Peki. Peki bugün Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama var. Ona ne diyeceğiz? Diyorlar ki bin dokuz yüz altmış yedi sınırları çerçevesinde Doğu Kudüs merkezli bir Filistin devletine destek veriyorum.
Kuruluşunu destekliyoruz diyor.
Evet. Şimdi destekçiyi de bir yandan aldık mı? Tarihe dönüp baktığımızda
elli yıl önceki
o savaşta destekçiler kimler?
yine aynı
Rusya başta olmak üzere işte Doğu Almanya, Küba, komünist tandanslı diğer ülkeler gibi ve diğer Arap ülkeleri.
ve Arap ülkeler Mısır'ı destekliyor.
Ama yine başı Rusya çekiyor. Zaten bu tarafta da İsrail tek başına, arkasında da Amerika var.
O zaman Sovyetler Birliği ama Rusya şimdi.
Evet, Sovyetler Birliği aynen öyle. Şimdi bu tarafta da Amerika var. Aslında e, oradaki büyük gerilimde iki büyük devrede diye gerilim çok büyük. Şimdi ikisinde de nükleer güç var. Kullanılır kullanılmaz o dönemler biliyorsun iki süper gücün rekabeti. Şimdi yine muhtemelen aynı durum oluşuyor ya da oluşturulacak. İkinci senaryoya dönelim. Mossad'ın haberi var, İsrail'in haberi var. Yani kontrollü bir savaş. Kontrollü kelimesini tırnak içinde. Kontrollü bir savaş ise şayet İsrail bunu neden yapar?
Yani soruyu sorduğumda benim aklıma gelen muhakkak bilgileri vardır. Belki gününü zamanını bilemiyorlardır. Ama satranç gibi ona göre eğer saldırırlarsa deyip hamlelerini yapıp biz bundan nasıl karlı çıkabiliriz deyip şu anda ona dönecektir ve yanlış hatırlamıyorsam elli yıl önceki savaşta da ilk Mısır saldırmış ama İsrail karlı çıkmış. Eğer bunda da böyle devam ederse muhtemelen yaptıkları hazırlıktan dolayı İsrail karlı çıkacaktır gibi geliyor bana.
Soru şu. İsrail eğer kontrollü olarak Filistin'in saldırısına izin verdi ve bir şeylere müsaade ettiyse bunu neden yapmıştır?
En temelinde ben Filistin'i ele geçiriyorum bakın çünkü haklılığım var deyip kendince bir şey üretiyor.
Ben seni dövmek istesem, ben seni kalkıp burada pataküte dövsem abi.
Çevredeki insanlar gelip ama sana çullanır, beni desteklerler.
Sen de gider hukuki yoldan <clears throat> hakkını ararsın.
Hı hı.
Dersin ki ekonomist çoban beni dövdü. Herkes de sana hak verir, cezayı da bana keserler. Doğru mu?
Aynen öyle.
Peki ben şeytani bir oyunla seni gaza getirsem, mağduru oynayıp sana bana hakaret ettirsem ya da bir tokat attırsam, sen tokatı attıktan sonra ben de senin ağzını burnunu kırsam,
Kimse bir şey diyemez.
meşru müdafaa desem adına da, hepsi müdafaa desem adına da.
Hı hı.
Şimdi bu hikaye de o zaman İsrail'in başka emelleri, başka zaten onların belli emelleri var gitmesi gereken inanış olarak da, e, başka emellerini harekete mi geçiriyorlar cevabını çıkartır. Yani senaryonun ikisi de kötü yere gidiyor. Eğer bir iki gün içerisinde söndürülüp bastırılıp kimse tarafından büyütülmezse iki senaryoda maalesef korkunç bir yere gider. İşte o zaman son özellikle yirmi günde bahsettiğim Ekim'in ortasında bir şeyler olursa olur, olursa eğer o zaman anlarsınız ne dediğimi, senaryosunu konuşabiliriz. Şu anki haliyle başlamıştır diyemem ama işaret fişeği atılmıştır, e, yolu yapılmıştır. Yeni bir dünya düzenine giriyoruz. Önümüzdeki bir haftalık on günlük süreç gerçekten kritik. Yani benim aklımda hep şey vardı, işte bu e, Ekim ayının ortasında çıkacaktır kokusu. E, hareket başlamış olabilir ama kesin budur demiyorum. Hani bana tek tek mesaj atanlara cevaben videoyla cevap vereyim. Yani e, budur kesin, aha gerçekleşti demiyorum ama e, olay biraz hani çığırından çıkmaya başladı. Yine ucundan ucundan bilgi vereyim. Olay başka yerlere gidebilir.
Peki bir şey soracağım. Yani e, yanlış anlama da bizim yediğimiz aynı, içtiğimiz aynı, soluduğumuz hava aynı.
Yani,
Yani nasıl Ekim, Ekim yani Aralık demiyorsun, şey demiyorsun, Ekim ayı nasıl diyorsun? <laughs>
yani onu ben de çok fazla bilmiyorum. Çok fazla
Korkmalı mıyım?
korkulacak bir durum yok. Sadece işaretleri iyi okuyabildiğimi düşünüyorum. Yine bak şifreli bir mesaj vereyim. Eğer internetiniz ve elektriğiniz müsaade ederse daha çok kez e, benim ilk başta saçma ve tutarsız görünen ama sonunda haklı çıktığım e, olaylarla, olgularla karşı karşıya kalırız. Özel bir gücüm, özel bir yeteneğim yok. Bana Mossad'dan bilgi getiren yok. Sadece modellemelerim iyi çalışıyor diyebilirim. Çünkü bazı şeyler sıkışıyor, bir yere gelip sıkışıyor. Biz bu senenin başında da iki bin yirmi üç için hatırlıyorsan şurada bir video çektik. Ben de dedim ki savaş çıkmak zorunda. Bu bir zorunluluk. Ee, işte o oraya doğru geliyoruz gördüğüm kadarıyla. Yani aslında dayandığım yer tamamen zihnimin içinde oluşan, bilmiyorum zihnimin içinde bana bunları oluşturan başka bir kuvvet var mı <laughs> bilmiyorum. Öyle bir iddiam da yok, olduğunu da düşünmüyorum.
Tamam, zeki adamsın sonuçta.
Sadece az önceki sorular vardı ya, az önceki sorular gibi sorular soruyorum ben kendime sürekli. Yani her konuda piyasada ne olur diye onu soruyorum. E, dünyada ne olur diye onu soruyorum. Ülkeler arasındaki iletişime git gele bakıyorum gibi bir şey oluşuyor. Özel bir gücüm yok.
Ve zaten bu yüzden seni seviyoruz ve videolarını izliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Baktığımızda yorumlayamadığımız birçok şeyi senin sayende.
Farklı bak, farklı bakıyorum diyelim. Evet, yani çünkü herkes herkes aynı şekilde bakıp aynı şekilde görüp aynı şekilde söyleyebiliyor. Ee, eğer ona zaten kapılırsan başka gerçeklikleri kaçırıyorsun. Birilerinin çıkıp ya bu kral da çıplak diyebilmesi lazım.
Şey de var, yani şu ortam için söylemiyorum ama herkes işinde, gücünde, koşturmada, kimisi rapor yetiştirmeye çalışıyor, kimisi çocukların ailesinin sağlığıyla ilgileniyor. Yani kimisinin
O biraz zihin yapısıyla ilgili. Yani şimdi Cem Yılmaz'ın çok gülüyoruz değil mi? Herifin bir alameti farikası var. Hepimizle aynı şeye bakıyor. Ama öyle başka bakıyor ki onun içinden komik olacak unsuru alıyor, geliyor sana anlatıyor. Sen her gün gördüğün ama gülmediğin şeyi o herif böyle oldu diye anlattığı zaman gülüyorsun değil mi?
askerlik anıları için arkadaşlarım söyledi. Ulan hepimiz yaptık da böyle güzel anlatamıyoruz.
Böyle güzel anlatım. İşte olay bu, anladın mı? Hani o biraz zihin yapısı içerisinde farklılık yaratıyor.
Bugün aldığımız haber piyasaları nasıl etkiler?
Yani birkaç gün daha beklemek lazım. Net bir şey, daha net bir şey söyleyebilmek için ama ilk tepkisi ne olur? Altın yönünde pozitif. Altın çünkü savaşı sever. E, altın yönünde pozitif bir hareket başlatabilir. Özellikle pazartesi gecesi saat dörtte piyasalar açıldığı anda gerilim artarak devam etmişse, şu anki, şu anki haliyle çok büyük gepli açılmasını beklemem altın için.
Gap'li açılır zaten.
Ee, bir tık yukarı atar ama gerilim biraz daha artarsa, Rusya biraz daha müdahil, Amerika biraz daha müdahil hale gelir, açıklamalar başlarsa, diğer bir herhangi bir Arap ülkesi içine dahil oldum ya da olabilirim gibi bir şey söyler ya da bir bomba atarsa.
Destekleyenler çıkıp ya da sayısı artarsa.
Evet bak, herhangi bir Mısır olur, Suriye olur, Cezayir olur, aklına gelebilecek herhangi bir Arap ülkesi bu olaya dahil olabileceğini ima eder ya da bir şekilde küçük de olsa dahil olursa o işin ipin ucu kaçar. Ee, o zaman işte altında büyük bir gepli açılış görürüz. Endekslerde de çok sert bir düşüş görürüz. Ee, şu anki hali bu cumartesi akşamüstü itibariyle o korkuyu henüz yaşatmıyor bana. Ama büyüyecek gibi de bir hissiyatım var.
İzlenimim var.
Buna en büyük delilim de tarihin birinci Yom Kippur Savaşı'na denk getirilmiş olması. Bu bir mesaj, bu boşuna verilmiş, boşuna yapılmış bir hareket ya da boşuna seçilmiş bir tarih değil. Bu mesajı bir şekilde veriyorlar. Her iki senaryoda da, yani İsrail'in kontrollü saldırıya izin vermesi senaryosunda da, aniden yapılmış sürpriz bir baskın senaryosunda da bu çok anlamlı. Eğer endeksler sert bir şekilde yıkılır, altın sert bir şekilde yukarıya çıkarsa O zaman Ekonomist Çoban kanalının takipçi sayısı birdenbire patlayabilir. Ya bu adam ne demişti diyebilir ama Ekonomist Çoban kanalının takipçi sayısı patlamasın varsın. Yeter ki bu savaş korktuğumuz kıyamet savaşı Armageddon savaşına dönüşmesin. E, gerilim büyümesin çünkü eğer olursa işte bu ekranlarda Ekonomist Çoban'ı izleyebilecek ekranınız, elektriğiniz ya da internetiniz olmayabilir.
Bir şey sormak istiyorum. Aslında bir savaş var şu anda. Rusya-Ukrayna savaşı.
Hı hı.
Ama sen hiç ona değinmedin ya da bakın bu savaş daha da kızışabilir vesaire yapabilir demedin ve halen daha da devam ediyor aslında.
Yok demedim.
Biz çok kanıksadık ya da artık e, normalleştirdik maalesef. Ama e, ona çok fazla değinmedin.
O savaş bir antrenman maçı gibi. Yani orada Putin'in müthiş bir hamlesi var. Ee, aslında Ukrayna'ya bir kini düşmanlığı yok. Aslında aynı milletler.
Aynı dili konuşuyorlar.
Ha, orayı ilhak edeyim, orayı e, bünyeme katayım gibi bir derdi de yok. Onun orada bir savunma kalkanına ihtiyacı vardı. E, kendisi için büyük tehlike arz edecek güçleri dibine kadar sokmamak için bir savunma kalkanı kurması gerekiyordu. Şu mevcut durum o kalkanı Rusya'ya sağlıyor. Yani biraz gerçekçi olmak lazım. Rusya ile Ukrayna savaşa girdiği, çata çat bir savaşa girdiğinde yani Ukrayna'nın Rusya'ya dayanabileceğini lütfen ya hani
Gerçekten düşürenler vardı ama Rusya bu kadar beceriksiz diyenler vardı.
var ama işte o dezenformasyon yani bir şey videosu görüyorsun. Ee, Rusya bomba atmış, o eliyle almış geriye mevziden dışarı atmış, sonra tekrar içeri atmış, sonra dışarı atmış, böyle bir şeyler falan görüyorsun. Yani bu kadar da değil be abi.
Karadeniz fıkrası gibi oldu bu.
Yani çok küçük bir terör örgütünün bile ne silahları nasıl kullanabildiğini göz önünde bulunduracak olursan, Filistinlilerin SİHA'larla şu anda e, İsrail mevzilerini vurduğunu düşünecek olursan, koskoca Rusya'nın Ukrayna'yı üzerinden geçmeden bırakması mümkün mü ya? O yani o savaş gerçek bir savaş değil. O savaş Rusya'nın e, kendini koruma harekatı. O planları dahilinde de devam ediyor. Putin gerçekten çok iyi bir satranç oyuncusu. Satranç hamlelerini çok iyi oynuyor. O yüzden oradan bir korkum, oradan bir beklentim olmadı. Daha büyük beklentim, daha büyük korkum, e, işin içine şimdi Rusya ve Çin tarafı, ki Rusya'nın girdiği yere genellikle Çin de girer. E, Çin tarafı dahil olursa Çin de Tayvan üzerinde böyle bir olaya girişebilir. E, bir anda iş dinler savaşına ve ırklar savaşına gidebilir ve bu korktuğumuz o bu senenin başında Dünya Savaşı çıkmak zorunda adlı videoda söylediklerimi gerçek kılabilir.
Kudüs'ten dolayı. Umarım, canı gönülden söylüyorum, inşallah yanılırsın.
İnşallah yanılırım çünkü Hiçbirimiz hazırlıklı değiliz. Yani altın yatırımı yaptık, altın çok artacak da keyfimize bakacağız gibi bir durum yaşanamaz o zaman, çünkü derdiniz buğday olur. Yorumlarınızı çok merak ediyorum bu video altında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.